Keçi boynuzu e, özellikle Akdeniz bölgesinde yetişen e, mevsimsel bir ağaçtır. Keçi boynuzunun hem tane halinde kullanılır, hem pekmezi var, bir de toz halinde vardır. E, tane olanı genelde astım, bronşit, öksürük, nefes darlığı, demir eksikliği, kansızlık, e, çocuklarda bronşit için kullanılır. Kaynatıp su içilir ve içerisindeki meyvesi de yumuşar, yumuşar. Ona meyve gibi tüketirler. Pekmezi de genelde e, öz olarak kullanılır. Yani soğuk sıkımdır onlar. Kaynatılarak elde edilir. Pekmezini normalde sabah akşam bir tatlı kaşığı tüketirler. Kansızlık için, vücut direncini artırmak için, astım, bronşit, nefes darlığı için, artı ciğerleri temizleyici özelliği vardır. Sigara içenler özellikle kullanır. Ee, bir de toz şekli vardır. Toz şekli de normalde e, altı yedi yaşından ufak çocuklar mesela süte karıştırırlar onlar da onu. Normalde e, mama kıvamına getirirler. Artı mesela protein olarak da kullanan var. Mesela sporcu kardeşlerimiz onu protein olarak da kullanıyorlar. Vücut direncini yükseltmek için besin değeri yüksektir tozunda. Sütten karıştırırlar, meyve suyuna karıştırırlar. O şekilde tüketirler. Yani. Ee, süperdir keçi boynuzu öksürük için birebirdir zaten. Yani özellikle biz gelen müşterilerimize de tavsiye ediyoruz. Hem pekmez tüketemeyenlerin normalde mesela tatlı olduğundan dolayı tüketemiyorlar. Mesela şeker hastaları falan da geliyor. Onlara özellikle de tane olan şeklini tavsiye ediyoruz. Çay gibi kaynatıp suyunu tüketirler. İçerisindeki meyvesi de yumuşar. Onu da suyunu içtikten sonra tüketirler. Astıma iyidir, bronşite iyidir, nefes darlığına iyidir. Bronşları açıcı özelliği vardır. Yani akciğerleri mükemmel bir şekilde temizler. Ama e, kısa vadeli değil. Yani en azından bir iki üç ay devam etmesi lazım. yirmi bir gün kullanacak. yirmi bir günden sonra bir yedi gün ara verecek. Ondan sonra tekrar bir yirmi bir gün daha kullanması lazım. üç tertip halinde gitmesi lazım ki fayda görmesi için. Pekmezin fiyatı öz şeklinde şişededir, yedi yüz elli gramdır, yüz T L. Tanesinin de kilosu da yüz lira zaten. Tozun da kilosu doksan liradır. Normalde e, toza çok talep yok çünkü çekilmiş olduğu için yani içerisinde ne var ne yok diye müşteri biraz tereddütte kalıyor. Tane haline daha bir rağbet var. Herkes tüketebilir ama iki yaşından küçük çocukların tüketmesine bir sakınca var. Ee, yoksa normalde yani yaşlısı da büyüğü gence tüketmesi normalde mesela yani bir rahatsızlık olmayan bile tüketmesi lazım. Günde en azından hiç olmazsa sabahlar aç karnına bir kaşık yemesi lazım ki vücut direncini yükseltir, bağışıklık sistemini yükseltir. Artı bağırsaklara çok faydası var. Probiyotiktir aynı zamanda. Bak, ba, e, bağırsaktaki faydalı mikroorganizmaları çoğaltma özelliği vardır. Sigara içiyorsa özellikle ciğerleri temizler. Sigaranın vücutta bir nikotinin vermiş olduğu katran falan varsa onları temizleme özelliği vardır. Kansızlık olanlara da tavsiye ediyoruz. Kansızlık halinde de özellikle mesela bir tatlı kaşığı kullandıkları zaman kullanmadan önce bir tatlı kaşığına da üç dört damla taze limon sıkarlar. Sıktıkları zaman da etkisi yüzde üç yüze çıkar bu sefer.